Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Swift yöneticisi X R P'yi gölgeliyor ve onu faks makinesine benzetiyor. Swift'in baş inovasyon sorumlusu Tom Zschach, X R P'de gizli olmayan bir yükseliş yaşadı. Swift'in baş inovasyon sorumlusu Tom Zschach, X R P ordusunun destekçileriyle olan çekişmesini tırmandırdı. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Son paylaşımında özel bir tokeni, köprü para birimi olarak kullanmayı, faks makinesi kullanıp buna internet demeye benzetmişti. Zschach, sosyal medya paylaşımında, hızlı mı? Elbette. Devrim niteliğinde mi? Yalnızca daha önce hiç Wi-Fi kullanmadıysanız, diye espri yaptı. Zschach, paylaşımında X R P'nin doğrudan adını anmasa da, Ripple bağlantılı tokenden bahsettiği çok açık ve bu durum, topluluk üyelerinden aldığı yüzlerce öfkeli yorumdan da anlaşılıyor. Bazıları, popüler altcoin'in merkezi olmayan bir yapıda olmasına rağmen, Zschach'ın X R P'yi Ripple'ın özel tokeni olarak karaladığını özellikle eleştirdi. Swift'in blockchain planları son paylaşım, Swift'in Ethereum geliştiricisi ConsenSys ile birlikte kendi blok zinciri üzerinde çalıştığını duyurarak X R P topluluğunu endişelendirmesinin ardından geldi. J P Morgan ve Deutsche Bank gibi büyük bankaların projeye katılması bekleniyor. Zschach, yakın zamanda Ripple'ın finansal sistemi ele geçirme şansını da sorgulayarak, bankacılık kurumlarının X R P tokenini kullanmayacağını öngörmüştü. Ripple, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile girdiği hukuki mücadelenin sonuçlanmasının ardından çok daha güçlü bir konumda görünse de Zschach, yalnızca davalardan sağ çıkmanın dayanıklılık olarak nitelendirilemeyeceğine inanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.